Oh, tam zamanında.
Tam zamanında.
Vay canına.
Wow.
Vay.
Burası benim odam. Burası benim odam.
Ben nerede uyuyacağım?
Ha.
Kendime yatacak bir yer bulacağım.
Ha.
Ha, burada ne var? <gasps> Vay, şuraya bak. <gasps> Dur, ne yapıyorsun? Gel, hadi gidelim.
<laughs> Seni hapishaneye koyacağım.
Bunu neden yapıyorsun?
Çöpleri yere atamazsın. Bu şişeyi yere attın.
Na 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 na. Ow!
Merhaba.
Nastya, Nastya, Nastya. Hadi ona yardım edelim. Aa! Aferin.
Aa!
Güle güle.
Hoşçakalın.
Na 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 na. Na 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 na.
Hayır, hayır, hayır. Nastya. Nastya, ama sana söyledim bunu yapmamanı. Dur bakalım, çıkaralım hadi ayağını. Hoppa. Tamam, bir şeyin kalmadı. Trambolinde atlamaya ne dersin? Nastya? Benim tatlı kızım.
Dikkatli ol.
Olamaz, bunu nasıl yaptınız?
Baba.
Oh. Ay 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 ay.
Oo, hayır.
Çok acıyor kızım.
Teşekkür ederim.
Wow! Şşt! Burası Nastya'nın evi galiba.
Oh! Oh! Biri geldi. Kim o?
Kim o? <gasps>
İçinde ne var acaba? Buradan bir ses geliyor.
Vay be! Wow!
Aa!
Aa, ben neredeyim? <gasps> Ne kadar güzel bir kedi. Baba bizimle kalabilir mi?
Hayır, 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 hayır.
Lütfen baba.
Ah, tamam.
Yaşasın. Baksana baba, ne kadar da güzel.
Ay! Tırnakları ne kadar keskin, her yerimi kesti. Onu salona götürmeliyiz.
Beni nereye götürüyorsunuz? Güzellik salonuna gidiyoruz.
Merhaba. Lütfen beni rahatsız etmeyin. Bırak da uyuyayım biraz.
Vay, tırnaklarıma manikür ve pedikür yapıyorlar. Bu çok hoşuma gitti. Bakar mısın ne kadar da güzel.
Şuna bir bakar mısın, ne kadar da büyük. Biraz dikkatli olur musunuz beyefendi? Baksana, benden bile daha büyük.
Oy, kulaklarım gıdıklanıyor. Biraz dikkatli olur musunuz? <gasps> Baba köpeği de alalım lütfen.
Hayır, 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 hayır.
Beni alacaksınız değil mi?
Oo, ne kadar da güzel. Ne kadar da güzel bir kedisin. Tekrar gel, tamam mı?
Bitti, işte gidiyoruz.
Hadi gidelim kızım. Şimdi nereye gidiyoruz, eve mi?
Eve mi gidiyoruz? Mama ve oyuncak almayacak mıyız?
Of, tamam. Of, kedilere bakmak gerçekten ne kadar zormuş.
<gasps> Bak burada çok güzel şeyler var. Bunlardan alalım mı?
Tamam.
<gasps> Sizce de çok güzel değil mi? Baba bunu alabilir miyiz?
Ne kadar, ne kadar?
Lütfen. Çok güzel. Bak oyuncaklar. Tamam, bunu alıyoruz.
Oo, hepsi ne kadar da çok tutuyor.
<gasps> Çok güzel bir ev.
Bak kızım, bu son, başka bir şey almak yok.
Alıyoruz. Çorapları da alıyoruz değil mi baba?
Hayır, alamayız. Bu kadarı çok fazla, tamam mı?
Tamam. <gasps> Baba şunlara bak.
Evet, çok güzel görünüyorlar. Çok güzeller. <gasps>
Alıyoruz değil mi?
Hayır, gerçekten daha fazla dayanamayacağım, alamayız.
Bir tane yılan alabilir miyiz?
Oh, çok garip oldum, dur.
Baba kuşlara bak.
Aa, küçük kuşlar var burada bak, papağanlar var. Merhaba, merhaba. Kötü baba, kötü baba. Bu papağan ne diyor ya?
Yaşasın. Sonunda evimize geldik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yum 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 yum. Burada bana çok iyi bakıyorlar. Nastya'yı çok seviyorum. Çok güzel görünüyorum. Hiç bu kadar güzel görünmemiştim. Hadi oyun oynayalım. Burada her şey ne kadar güzel. Sonsuza dek burada kalmak istiyorum.
Nastya, kedinin adını ne koyacaksın peki?
<gasps> Bilmiyorum. Çocuklar, kedimin adı ne olsun? Yorumlara yazın, tamam mı? Hoşça kalın.